Evet arkadaşlar, herkese merhaba tekrardan. Uzun bir süredir video atmıyordum. Bugün bir seyahat gerçekleştiriyorum. Önce Bolu'ya uğrayacağım. Daha sonra Ankara'ya. Sizlere böyle kamerayı açıp bir video çekmek istedim. Evet, İstanbul'dan çıkalı 101 kilometre olmuş. 101 kilometrenin ortalaması da 6.2 yakıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, başımdan geçen talihsiz bir olayı anlatacağım sizlere. Yaklaşık bir ay önce İzmir'den İstanbul'a seyahatimde multimedyada bir şeyle ilgilenirken dalgınlık sonucu, rüzgar da vardı tabii yolda. Orta şeritte aynen bu şekilde ilerliyordum. Aynı hızımda böyle 110'larda 115'lerde sabitti. Kendimi sol refüjde buldum. Bariyerlere sürttüm aracı. Aracın sol taraftan baş taraf, sol baştan sol arkaya kadar komple işlem gördü yetkili serviste. Evet, yapılan işlemleri söylüyorum size, sıkı durun. Sol ön çamurluk değişti. Sol iki kapı değişti. Boyandı. Sol arka çamurlukta işlem gördü. Boyandı. Sol iki jant değişti. Burada aracın kaza yaptığım fotoğraflarını size koyarım. Tabi bunları yetkili servis yaptı. Size fotoğrafları koyacağım. Sizce değer miydi? Yani bir birlikte değerlendirelim yorumlarda. Evet, yani şimdi bizim bu araçların kapıları ve ön çamurlukları, bir de ön motor kaputu alüminyummuş. Alüminyum olduğu için de mecburen sol iki kapı ve ön çamurluk değişmek zorunda kaldı. Çünkü onarılmıyormuş. Yani yetkili serviste orijinal parçayla değişti. Jantlarda da hiçbir şey yoktu. Çizik vardı. Önce kasko firması boyatma seçeneğini kullandı. Jantlar boyaya gitti. Açıkçası daha da kötü olunca servis sol iki jantı da değiştirdi.
Yapılan işlemleri ben size söylerim. Küçük bir bilgi paylaşabilirim belki size yapılan işlemlerin faturasını. Yaklaşık araçta bu işlemler dahilinde 290 bin lira tramer kaydı işledi. Yapacak bir şey yok. Cana gelmesin. Allah'a çok şükür canımıza bir şey olmadı. Sonuçta ağır bir kaza yapmadık ama maalesef servise gidince araç bu şekilde direkt değişim yönüne gittikleri için servis sigorta firmasından biraz da fazla para alma yönünden her şeyi değişmeye seçeneğini kullanıyor. Yapacak bir şey yok. Ben 3-5 kuruş tramer çıkmasın vesaire derken sıfır aldığım aracı gidip de sanayiye götürmem. Yani orasını burasını elletmem. Aracı bakıma da soktum. Aracın daha 29.000 kilometrede aracın ön balataları bitmiş. İşte sözde 3000 kilometre falan gidermiş. Ön balatalar değişti. İlk bakımda araca 5V30 RN720 yağ koymuşlardı. Benim araştırmalarım sonucu bu yağın bizim araca uygun olmadığını, aslında oluyor ama daha çok dizel araçlar için geliştirilmiş bir yağ. Bizim aracın fabrikasyon yağı 0V20 RN17 onay kodlu. Serviste bu yağı koydurdum. Bakım yaptıracak olanların bilgisine aracın sesi değişti. Daha akıcı oldu. Yani motor anlamında söylüyorum. Yakıtı daha da çok düştü. Şu an benzinim 740 kilometre gösteriyor. 5.9 ortalamam var. Yaklaşık bu da 128 kilometrenin ortalaması. Yani bakıma gidecekler özellikle servislere 0V20 yağ koymak istediklerini belirsinler. 5V30 da koyuyorlar. 0V20 de koyuyorlar. Her iki yağ da bizim araçlarımıza uygun. 1.3 TC'den bahsediyorum yani 1.3 mild hibrit'ten bahsediyorum. Şimdi biz yolumuza devam edelim. İzmit'e geçiyoruz. Ara ara böyle kamerayı açacağım sizlere. Hafif de yağmur da var. Dikkatimi yola vermek istiyorum açıkçası. Evet, Sakarya Geçiyoruz şu an. Karasu sapağını az önce geçtik. Çok güzel yağmur yağıyor. Yağmur bayağı şiddetini arttırdı. Yollar da kalabalık. Araç var yani. Boş değil yollar. Bayağı dikkatli olmak gerekiyor. Bu arada aracın lastiklerini de değiştirmiştim ben kaza yapmadan önce. Primacy 4 vardı. Biliyorsunuz lastiklerde birkaç yerinde yara vardı. Onları çıkarttım. Hankook Ventus Evo SUV aldım. 235-45-20 ebatlarında. Yaklaşık bunları da 3000-4000 kilometredir kullanıyorum. Memnunum. Güzel lastik. Onları da dışarıda çekip gösteririm size. Yani AUSTRAL aracı olup da iştenlerden memnun olmayanlar var. Değiştirmek isteyenler gönül rahatlığıyla Hankook Ventus Evo SUV'u alıp takabilirler araçlarına. Bu arada 80 kilometremiz kaldı. Yaklaşık 1 saat işte 59 kilometre, 59 dakika pardon. Şimdi bu aracın derdine mesela Megane sabahtan beri sıkıştırıyor bizi. Bakın göreceksiniz, araya girecek şimdi. Citroen'in önüne geçecek. Gerçi diğeri önünü açtı.
Evet, Düzce'ye geçtik. Kaynaşlı'ya geçtik daha doğrusu. Bolu'ya doğru gidiyoruz. Yağmur hiç hız kesmedi. Hala felaket yağıyor. Ama seviyorum ben bu hava şartlarında araç kullanmayı. Hoşuma gidiyor. Ama ekstra dikkat gerekiyor. Yollardaki su birikintilerine dikkat etmek gerekiyor. Evet, geldik Bolu'ya. İlk hedefimiz olan Gölcük Milli Parkı'na. Buralarda bu mevsimde renk cümbüşü yaşanıyor. Yağmurla birlikte ambiyans gayet güzel. Evet dostlar, şimdi Ankara'dan dönüş yoluna geçtik. Yaklaşık bir saat oldu Ankara'dan çıkalı. Ankara'da hava güzeldi. Bolu'ya yaklaştıkça biraz yine yağmur başladı. Biraz tempolu gidiyorum. 140-150. Yollar sakin. Evet, Şimdi Bolu'ya geçtik. Bolu tünelinden çıktık yaklaşık 10 dakika önce. 7,5 ortalamayla gidiyorum. Yaklaşık 731 kilometreden beri tempolu gidiyoruz. Şu an Kaynaşlı kavşağını geçiyoruz. Sakarya'ya doğru devam. Ben şimdi Hendek'ten Kuzey Marmara'ya girdim. Adapazarı kavşağında yol çalışması varmış. Trafik gösteriyor. Burası daha mantıklı. Yaklaşık 169 kilometre var. O da 2 saat 5 dakika gösteriyor varış zamanını. 7,5 litre ortalamamız var. Buradan şuradan bakalım. Bugün Ankara'dan beri hatta 7.9'muş ortalamamız. 307 kilometre ortalamasını almış, sıfırlamış sabah. Yol akıyor. Kuzey Marmara rahat. Biraz pahalı ama konforlu. Evet arkadaşlar, bu video buraya kadardı. Videoyu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.